Piapiri, piyasanın piri.
Merhaba, ben ÜNLÜ & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bu haftanın en önemli konu başlığını FED toplantısı oluşturuyor. Çarşamba günü sonuçlanacak toplantı ve FED'in faiz oranlarında 25 baz puanlık artırım yapmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu ölçekte bir artırım tamamen fiyatlanmış durumda. Dolayısıyla Fed'in faiz artırımından ziyade aslında sonraki dönemlere ilişkin vereceği mesajların çok daha fazla önem taşıdığını söyleyebiliriz. Mevcut durumda Fed yılın geri kalanında iki faiz arttırımı öngörüyor. Fakat piyasa beklentisi sadece bir faiz arttırımı olacağına işaret ediyor. Dolayısıyla Fed'in sıkı para politikası duruşunda bir değişiklik olup olmadığına dair mesaj cümlelerinde bir değişiklik var mı yok mu? Piyasalar daha çok bu hafta bunu takip edecek. Euro bölgesinde ise bu hafta ECB toplantısını takip edeceğiz. Bölgede en son açıklanan rakamlara göre enflasyon oranı yıllık bazda %5.5 seviyesine gerilemişti. Fakat hala hedefin belirgin şekilde uzağında bir enflasyon görüyoruz. %2'lik hedefin uzağında bir enflasyon görüyoruz. Dolayısıyla ECB'nin de tıpkı Fed gibi 25 baz puanlık bir arttırım yapması bekleniyor. Sonraki dönemlere ilişkin çok net bir görünüm söz konusu değil. Dolayısıyla ECB Başkanı Lagarde'ın veri odaklı hareket edeceklerine dair bir tablo çizmesi olası bir senaryo olarak kabul edilebilir. Makroekonomik veri açısından da oldukça yoğun bir haftadayız. Amerika'da bu hafta hem büyüme hem de PCE endeksi açıklanacak. Büyümenin yıllıklandırılmış bazda %1.8 olarak gerçekleşmesi bekleniyor ikinci çeyrekte. PCE endeksi Cuma günü açıklanacak ve Fed'in de yakından takip ettiği göstergelerden biri. Orada da yıllık bazda %3.1'e doğru bir geri çekilme bekleniyor. TÜFE rakamı açıklanmıştı yaklaşık 10-15 gün önce PCE endeksinden önce. Dolayısıyla oradaki görünüm gidilecek yönü çok net bir şekilde göstermişti. Geri çekilme eğiliminin güç kazanma potansiyeli son derece yüksek. Çünkü TÜFE rakamı %3 seviyesine gerilemişti. Çok büyük ihtimalle PCE endeksinde de beklentilere paralel bir sert geri çekilme göreceğiz. Burada önemli olan geri çekilmenin olup olmayacağından ziyade, çünkü o çok büyük ölçüde netleşmiş durumda, piyasa beklentisine ne derece yakın bir rakam göreceğimiz olacaktır. Haftanın bir diğer önemli konu başlığında bilançolar oluşturuyor. Amerika'da zaten gelmeye başlamıştı bilançolar. Bu hafta yoğunluğu artarak devam edecek. S&P 500 şirketlerinin 160 tanesi yaklaşık olarak bu hafta bilanço açıklayacak. Genel olarak baktığımızda bugüne kadar açıklanan rakamlar aslında piyasa beklentisine kıyasla daha iyimser rakamlar. Fakat yıllık bazda net kar büyümesine bakarsak orada yaklaşık olarak %8 civarında eksi bir rakam görüyoruz. Benzer şekilde içeride de bu hafta bilanço yoğunluğu artacak. Geçen hafta Arçelik'te başlamıştık. Bu hafta Akbank, Garanti, Yapı Kredi, Tofaş ve Ford gibi şirketlerle bilanço sezonu devam edecek. Yurt içinde haftanın en önemli konu başlığını kuşkusuz enflasyon raporu oluşturuyor.
Merkez Bankası'nın mevcut durumda enflasyon tahmini yıl sonu için %22.3 seviyesinde bulunuyor. Fakat son dönemde yurt içinde enflasyon beklentilerinin, tahminlerinin yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz ki son açıklanan piyasa katılımcıları anketine baktığımızda orada %43.8 oranında bir rakam görüyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın tahmininin güncelliği aslında önemli ölçüde ortadan kalkmış durumda. Dolayısıyla buradan yola çıkarak aslında Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda yıl sonu tahmininde yukarı yönlü bir revizyona gitme ihtimalinin son derece yüksek olduğunu söyleyebiliriz ki bu da aslında bundan sonraki aylarda izlenebilecek para politikasına dair de piyasalara çok net mesajlar, ciddi mesajlar verecektir. Bu nedenle enflasyon raporunu haftanın yurt içinde en önemli konu başlığı olarak görüyoruz.
Piapiri, piyasanın piri.